Gelmiş.
Ne?
Toplardan biri tam buraya isabet etmiş. Ama bu kalan hasarın yanında hiçbir şey.
Yapma.
Çünkü yatın banyosu tamamen mahvolmuştu.
Şuradaki aynaya bakın.
Yatına isabet eden üç topla ilk aşamayı sağ salim atlatmış sayılırsın.
Olsun ama yüz toptan üçü. Fena değil.
En dayanıklı top mister Beast'in ekibinde. Ya porno Jarda otuz bir siktir git benim canımı sıkma, videoyu izle, bu yorum yapma be kardeşim.
Merhaba chat. Merhaba.
Senin en sevdiğini biliyorum.
Benim boş ver benimki. Kendinkini söyle.
Ebo'yu seviyorum ben. Güzel tiplemeleri yüzünden seviyorum. Çok güzel tiplemeler yapıyor.
Taklit.
Evet, aynen öyle. Taklitler yapıyor artık yani.
Keşke sormayaydım. Anne kız niye kız söylemiyorsun ya?
Ha, Elraen'e de bakıyoruz arada bir. <laughs> Elraen'in yaşı bana yakın olmasına rağmen.
Anne.
Tabii efendim.
Sen kimsin de beni yargılıyorsun be?
Shut the fuck up idiot.
Kalan son oyuncu.
What do you want from me idiot piece of shit? Shut the fuck up amına koyayım ya. You don't know anything about the entry and you take entry amına koyayım. Shut the fuck up.
Burayı.
Sus.
Don't talk talk biz lan amına kodum sus ananı sikerim bak Reyna senin amına kodum ucube orospu çocuğu seni.
Amına kodumun çocuğu. Look. one thousand five hundred twenty-seven pounds.
I don't want the pennies.
Pounds is fucking money.
Samimi yayıncı. Dişler de aynı renk.
Biraz ağır oldu bu.
Instagram'dan baktım sırma saçlıymışsın.
Kara para yemek hoş mu Kaan'ım? Scofield, kara para yediysem tamam mı? Kara para yediysem ben annen rahat edebilir. Ama kara para yemediysem annen orospudur. Kabul ediyorsan tamam abi. Çünkü durup durup burada saçma salak şeyler yapma.
Ya,
Ananın amına kara parayı sokarım, kapkara olur annenin amı. Tamam mı? Amın oğlu seni.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Sizlik evet.
Ercan senin ben o pembe götünü sikeyim.
Geri zekalılar ya. Bunlar ceza değil, bunlar nefret kusma yayını.
Sikeyim orospunun çocuğu, çok korktum.
O ses neydi lan? Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Araba maraba ya.
Abdü Buradan ananın amına ilk giden kazanır, gel.
Alo, ismin ne?
Evet, Dilek.
Dilek, yemeğim nerede Dilek?
Bir saniye beyefendi, nereden verdiniz?
Yemek sepetinden verdim Dilek. Yemeğim nerede? üç saat oldu Dilek.
Beyefendi bir saniye sakin olur musunuz?
Olamam, üç saat oldu, açım, açlıktan ölüyorum. Çabuk.
Yemek sepeti siparişlerimizden görüntüleyemiyoruz. Konuyla alakalı yemek sepeti.
Niye, neyin çağrı merkezisiniz o zaman siz? Niye biz sizi arıyoruz ya?
Burası beyefendi.
Adı
Sen siktir git. Orospu çocuğu seni. Siktir git. Ananı sikeyim senin kahve ya.
Anne. Anne! Beni anlayan. Ya bok yedik baboli, sen bizi nasıl bir şeye soktun abi ya? Anne. Anne!
Beni anlayan yok.
Hmm. Asiktir, rezil olduk. Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını, kapat.
Dolabın altına neden led döşedim? Dolabın altına led döşemedim ha. Ha şey şuradaki do. Sana ne ya? Şahsi rafine zevklerim hakkında yorum yapmazsan sevinirim.
Sikimin keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem.
Bu ablayla benziyoruz değil mi biz? Bu ablayla değil. Bu ablayla benziyoruz değil mi be? Bak.
Aynen.
Abi canım ben bir fark göremiyorum.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Benzerlik var.
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Tamam, teşekkür ederim chat.
Geri yola düş.
Yarrak düşerim o yola.
Çok sağ olun.
Hangi yola?
Yola düşüyorum.
Biri.
A few moments later.
Fake kalasa mı bastı?
Oğlum bu fake mi? Niye söylüyorsun?
Şu anda bu videoyu hangi Twitch yayıncısıyla beraber izliyorsanız yoruma onun adını yazın. Bakalım en çok hangi yayıncının ismi olacak? Kazananı bir sonraki videoda açıklayacağım.
İnanamıyorum! İnanamıyorum! Gel. Aa buradaydı, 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 buradaydı. Kelebek, kelebek, Ruby. Kelebek geldi bak. Ah! Bıçak. Bak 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 bak. Aa! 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 Ananı sikeyim! Ah siktir!
Sen kahin misin?
İki çarptı ölü.
Navi, Navi dikkat Navi. Abi geldim Navi, at onu bir şey yap. Abi ne yaptın?
Ona bir görmedim. Beyler bir dakika, ne oluyor buna koyayım? Nereden çıktı lan farkında bile değilim. Ben bir yine lane'i pushlamaya çalışıyordum ya.
Ben, ben de adamı atıyorsan ben çok
Sveg'in yayında dediğin dogi işi neydi? Abi onun cinsel bir şey değil o ya. O, de yani bak o bahsettiğim hareket şu. Deve köpek hareketi. Şu. Dev, köpek değilmiş, kediymiş.
Elleriniz ve dizleriniz
Bel fıtığı için, e, belini rahatlatmak için böyle bir hareket.
İzle size gelsin böyle. Alayım bekle.
Bu el al sana on tane künefe. on tane künefe demedim.
on tane künefe mi?
Künefe laneti var ki.
Hadi Mert'im sen busun kanka, bitirdin.
Aldı o da aldı.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Kemal manyak bir şey.
Bak, Epilasyon şey lazer.
Ne kadar oldu? Bir hafta mı oldu?
Nasıl? Bir, bir buçuk hafta oldu.
Sen bir buçuk
Bak bazı yerlerinde çıkmıyor. Azalıyor yavaş yavaş. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Arkadaşlar yani gay değilim ama gay ol, olsam bile yani çok acı yani. Çok
Şuradan bana bir taç bulu alsana.
Keşke yardımcı olabilseydim ama ben sadece bilgi ve sohbet sağlayabilirim. Touchball'u nereden alabileceğinizi araştırmak veya sipariş süreci hakkında bilgi vermek için
Çok iyi.
Çekilin yolumdan.
Gel seç.
Dur. Dur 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 dur.
Peki.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
En sevdiğim akrabam.
Hiçbirini sevmiyorum ki.
Geri zekalı. Şimdi yayını izliyorlardır. En sevdiğim bir tane akrabam var benim. Gel hadi gel. En sevdiğin akrabam var.
<laughs> Nasıl?
Var.
Hiç övmedim birini.
Çünkü hepsini sevdiğim içindir genelde. Birini daha çok seviyorum.
Yalan söyle izlediğimiz arkadaşlar.
Hayır gençler, hayır.
Hiçbirinizi sevmiyor. Hepinizi kötülüyor.
Bir sürü akrabam var benim ya.
Burada kesin zombi var. Biliyordum ya.
Hangi platformlarda aktif olduğu.
Ee, kendisi e, şarkı söylüyor. Twitch yayını yapıyor. Uzun saçlı. Rakun'a benziyor. Şaka gözlüğü takmış. Ee, bir tane çar.
A few moments later.
Anladım. Bahsettiğiniz kişi muhtemelen Jarrain olabilir.
Konuşurken homofobik olmadığımı iddia ederken homofobiklik yapabiliyorum. Oradaki detay olmadığımı iddia ediyordum. Yanlış bir şey çıktıysa özür dilerim. Bir tık R yaptın gibi abim. Ama ırkçısın. Ya neyse amınıza koyayım hepinizin. Türk Kürt ayırt etmeden. Tamam mı? Allah Allah. Açıklama falan yapmıyorum abim. Ben
Muti abileriyle vakit geçirmeye gittiler.
Ha, gezma. Gezma gitmişler.
Biz de onları çağırmayalım Efe gidip.
Gezma gittiler Esoy. Gülsen artık amına koyayım ya. Üç kere.
<laughs>
<laughs> Kaç kere daha söyleyeceğim ya.
Yeterince renk.